İyi hafta sonları. Ekonomi Arası'nın hafta sonu bülteninde gelecek haftaya dair gelişmeleri aktaracağız. 3 gün bayram tatilinde olacağımız haftada yurt dışında önemli gelişmeler izlenecek. Tatil dönüşünde ise bizi önemli veriler karşılayacak. Yurt içinde pazartesi, salı ve çarşamba günleri Ramazan bayramı dolayısıyla piyasalar kapalı olacak. Aynı şekilde Çin'de de işçi bayramı sebebiyle piyasalar ilk 3 gün işlem görmeyecek. Ancak tatil dönüşü bizi çok önemli bir veri bekliyor. Nisan ayı enflasyon rakamı 5 Mayıs Perşembe günü açıklanacak. Mart'ta enflasyon %61.1 seviyesine yükselmişti. Nisan'da da yine %60'ın üzerinde bir enflasyon açıklanması bekleniyor. Gıda ve enerji maliyetlerindeki artış enflasyonu yüksek tutmaya devam ediyor. Merkez Bankası da yıl sonu enflasyon beklentisini %42.8'e yükseltti. Dolayısıyla yıl genelinde yüksek enflasyon kalıcı olacak gibi duruyor. Biz tatildeyken küresel piyasalarda tüm dikkatler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed üzerinde olacak. 3 Mayıs'ta başlayacak Fed toplantısı 4 Mayıs çarşamba günü sona erecek ve Türkiye saatiyle 21'de açıklanacak. Karar sonrasında 21.30'da Powell kameraların karşısına geçecek, gazetecilerin sorularını yanıtlayacak. Fed'den gelen son açıklamalarda enflasyonla mücadele konusunda kararlılık vardı. Piyasalar 50 baz puanlık bir faiz artışını fiyatlarken bazı uzmanlar Fed'den 75 baz puanlık artış bekliyor. Fed'den gelebilecek beklentilerin üzerinde sıkılaştırma politikaları piyasaları huzursuz edebilir. Dolayısıyla Fed Başkanı Powell'ın piyasaları sıkıntıya sokmayacak tonda mesajlar vermesi bekleniyor. Piyasaların odağında olacak bir başka önemli veri de yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek. Fed'in yakından izlediği işsizlik raporu her ayın ilk cuması olduğu gibi gelecek cuma takip edilecek. Mart'ta tarım dışı istihdam 431 bin artmıştı. İşsizlik ise %3.6'ya gerilemişti. Fed para politikalarını ayarlarken büyüme ve istihdama zarar vermeden adımlarını atmaya gayret ediyor. Kripto paralara dair tüm gelişmeler de takibimizde olacak. Fed'in kararına göre şekillenecek olan piyasalardaki risk iştahı kripto paralar açısından da belirleyici olacak. Bitcoin'de kuvvetli yukarı yönlü hareketlerin gelmesi için takip edilen seviye 40 bin dolar. Bitcoin 40 bin doların üzerinde bir süre geçirmeyi başardığı takdirde yeni yükselişler bekleniyor. Aşağıda ise kritik seviye 37.500 dolar seviyesi. Uzmanlar yeni diplerin gelmemesi açısından o seviyenin aşağısına geçirmemesini önemsiyor. Ekonomi Arası'nın hafta sonu bülteni sona erdi. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Gelecek hafta cumartesi yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.